Evet, yeni bir analiz videosundan daha hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Mehmet Aygün. Videoya başlamadan önce kanala abone olmayı ve özellikle videoyu beğenmeyi unutmayalım. Evet, Bitcoin tarafında otuz sekiz bin dolar bandının zorlandığı süreç devam ediyor. Aslında son yaptığımız videoda otuz sekiz bin dolar üzerinde bir dört saatlik kapanış yaptığımızı konuşmuştuk ve bunun aslında oldukça pozitif olduğunu ve e, önümüzdeki süreç içerisinde burada otuz sekiz bin doların otuz yedi bin dokuz yüz dolar bandının korunması gerektiğinden bahsetmiştik. Lakin Bitcoin hemen bir sonraki mumda e, bu bandın tekrardan altında bir kapanış yaparak e, tekrardan geri çekilmeye başlamıştı alt banda doğru. Şu anda alt bandımız nerede derseniz otuz altı bin dört yüz bandında bulunuyor. E, şu anda korumamız gereken nokta aslında burası. Buranın altındaki kapanışlar dediğim gibi ciddi düzeltme hareketini beraberinde getirecektir ki bu da aslında özellikle altcoin'ler adına ciddi bir alım fırsatı doğuracak diyebiliriz. Tabi bu hareketlilik yaşanırsa. Ee, bu alanda aslında teknik açıdan baktığımızda otuz sekiz bin doların kırılmasıyla birlikte bu hattın destek olarak görev yapması, yukarı bantlara doğru ilerleyişin devam etmesini beklemek gerekirdi. E, lakin burada dediğim gibi fake out diyebileceğimiz bir hareketlik yaşandı. Hatta bu alana günlükte baktığımız zaman günlük bir kapanışta bu alan üzerinde yapabilmiş değiliz. Ha, burada hala pozitiflik devam ediyor mu derseniz açıkçası şöyle bir tabloya baktığımızda hala genel anlamda dip ve tepe noktalarının yükseldiğini söylemek mümkün. Özellikle hala alıcıların baskın olduğu bir süreç yaşanıyor bu alan içerisinde. Bundan dolayı aslında burada hala bir negatif havanın söz konusu olduğunu söyleyemeyeceğim. E, bu alanda otuz altı bin dört yüz bandının altında gelecek kapanışlar dediğim gibi burada düzeltme hareketinin başlangıcı anlamında önem taşıyor. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Ha, ben bu alanda satış yapmayı düşünür müyüm? Dediğim gibi ben bu alanda ekstra bir satış yapmayı düşünmeyeceğim. Belki şöyle bir baktığımızda ne kadarlık yüzde on iki on üçlük bir geri çekilme görmüş olacağız. Özellikle altcoin'lerde ciddi bir düzeltme gelirse bu alandan da söz verdiğim gibi bir altcoin sepeti sizlerle paylaşmış olacağım. Tabii ki burada altcoin sepetini daha önce de belirttiğim gibi e, yine daha önce paylaşmış olduğum sepetteki projelerden e, yapacağız arkadaşlar. Özellikle e, burada neye önem vereceğiz? Yapay zeka ve metaverse ağırlıklı bir sepet olacağını söylemem mümkün. Devam edelim. Onun dışında piyasalarda neler var dersek e, şöyle yine tabloya da uzaktan baktığımız an, baktığımızda e, burada kısa vadede dört saatlik tabloda geri çekilmenin devam ettiğini, alt bantları zorlayacağımızı gösteriyor. Hatta şurayı hemen birazcık daha uzatalım. Hemen şöyle günlük anlamda da baktığımız zaman bir sıkıntı problem var mı? Günlük anlamda aslında net bir dipten bahsetmek mümkün değil. Bu alanda yapmış olduğumuz son dip noktası otuz beş bin yedi yüz bandında kaldı. Ee, burada önemli olan husus haftalık kapanış nasıl geldi? Aslında en önemlisi şu anda bu. Haftalık kapanışa baktığımız zaman yine bir yeşil mum kapattık Burada yeşil mum önemli bizim için. Uzun zamandır arka arkaya yeşil mumlar kapatıyoruz. Ve buradaki yeşil mumun da şöyle bir e, durumu var arkadaşlar. Bir doji mumu attık ve doji mumları e, genel itibariyle sert yükseliş hareketlerini beraberinde getirebilecek mumlar. Yani bir yükseliş trendinden sonra çok sert yükselişleri beraberinde getirebilir. Ama genel itibariyle baktığımızda, yani nasıl çalışıyor dediğimizde bu mum genelde e, piyasayı tekrardan e, geri çeviren bir mum olarak düşünebilirsiniz. Yani bundan sonraki hafta aslında bir kırmızı mum beklentisiyle hareket etmek gerekir. Tabi bu sadece dediğim gibi mum grafiğinden yapabileceğimiz bir analiz. Burada bir sadece doji mumunu e, değerlendirmiş oluyoruz. O yüzden hani genel trend bozulmadığı sürece bu alanda pozitifliği korumakta fayda var. Peki geri çekilmelerde burada haftalıkta bizim için e, sıkıntı yok dediğimiz nokta neresi? otuz iki bin dolar bandı. otuz iki bin dolar bandının altına hareketlilik yaşanmadığı sürece haftalıkta yükseliş trendi e, korunuyor ve dediğim gibi bir boğa trendi içerisinde devam ediyor Bitcoin grafiği. Genel anlamda U S D T do, e, pardon Bitcoin dominansındaki hareketlilik de e, Bitcoin'deki hareketlilikle birlikte arttı. Burada özellikle elli üç bandına tekrardan dayandık. elli üç bandının üzerindeki kapanışlar altcoin'lerde daha ciddi düzeltme hareketlerini beraberinde getirecektir. Aşağıda da elli iki bandını korumamız gerekiyordu. Devam edelim. Dow Jones bandında ciddi bir problem görünmüyor. Üst bantlara doğru hareketliliğin devam edeceğini söylemek mümkün. Ee, şu an itibariyle de çok ciddi bir problem olmadan hareketine devam eden bir Dow Jones grafiği var. Özellikle geri çekilmelerde otuz beş bin bandı bir destek konumunda diyebiliriz. Dolar endeksindeki geri çekilme devam ediyor. Burada özellikle yüz üç otuzun da altında kalmasıyla birlikte yeni bir alçalan dip görmüş olduk. Özellikle yukarı doğru bir hareketlilik başlayacaksa bu yüz dört bandının üzerindeki hareketlilikle birlikte gelecek. Bu alanda ortalamaların altında yüz bir bandına doğru ilerleyen bir dolar endeksi var. Bu da aslında piyasalar için oldukça pozitif diyebiliriz. Ethereum tarafı iki bin bandını zorlamaya devam etti. Burada iki bin yüz elli bandı önemli bir direnç görevini gördü. Direnç görevi gördü. Şu anda da iki bin bandını destek haline getirmeye çalışan bir Ethereum grafiği olduğunu söylemek mümkün. Ben dediğim gibi bu alanın kırılımını uzun süre daha beklemiyorum ama bu alanda eğer üzerinde bir artış yaparsa Ethereum tarafından sert bir hareketlilik beklenebilir üç bin dolara doğru. Altın, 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 altın tarafı iki bin dolar bandını kırdı. Tekrardan iki bin bandı üzerine yerleşmeye çalışan bir altın grafiği var. Altın uzun zamandır yatırımcısını bekletiyor. Artık muhtemelen e, sert hareketliliklerle burada yükselişini e, devam ettirmesi beklenebilir. Eğer iki bin yetmiş bandının üzerine yerleşmeyi başarabilirse. Doğalgaz tarafında geri çekilmeye baktığımızda aslında çok güzel destek noktasında bir retest hareketi geldi. Bu an itibariyle buradan destek bulup devam etmemiz lazım. Artık bundan sonraki hedef Burası bir alım konumu. Buradan yukarı doğru toparlanma eğiliminde devam etmemiz lazım ki bu yıl içerisinde dört dolar bandının gelmesi için. Buranın altına gelecek kapanışlar birazcık daha tehlikeli olacaktır. iki yetmiş sekiz iki seksen bandı, burayı takip edin. Buranın altındaki kapanışlar dediğim gibi doğalgaz tarafında sıkıntıyı işaret ediyor olacak. Burayı günlük anlamda takip edebilirsiniz. Market cap'lerde bir sıkıntı, problem görünmüyor. Yükseliş trendi net şekilde koruyor. U S D T dominansı yine bir direnç alanına geldi. Buradan red yemesi gerekiyor. Burada red yemezse dediğim gibi bundan sonra tekrardan bir toparlanma eğilimine girebilir. Lakin şu an tablo üzerinde baktığımızda net şekilde bir direnç alanında bulunuyor U S D T dominansı. Buradan gevşeme hareketliliğinin devam etmesi olası görünüyor. Özellikle Bitcoin tarafındaki yükseliş hareketliliğin devamıyla birlikte. Dolar T L tarafı Merkez Bankası'nın hedefleri doğrultusunda ilerlediğini söylemek mümkün. otuz bandına doğru hareketliliğini sürdürüyor. Petrol tarafında geri çekilme devam ediyor diyebiliriz. Burada altmış beş bandı potansiyel hedef ki en makul alım noktası da burası olacaktır. Ve bu alandan tekrardan üst bantlara doğru hareketlenmesi de beklenebilir. BIST tarafı hareketli. BIST tarafında sekiz bin bandının üstü görüldü. Ee, burada dediğim gibi yedi bin dokuz yüz bandı bundan sonraki süreçte önemli bir destek seviyesi. Bu destek seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece üst bantlar zorlanacaktır. Lakin dediğim gibi BIST tarafını ben hala riskli görüyorum. Bir alım için uygun noktada olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden ekstra bir, e, bu tarafta yatırım öneremeyeceğim sizlere. E, elinde tutanlar dediğim gibi buradaki karlılık, karlı trend devam ettiği sürece, yükselen trend devam ettiği sürece ellerindekini tutmaya devam edebilirler. Evet, onun dışında çok da ekleyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Ee, açıklama kısmında Quantfury linki var. Açıklama kısmındaki linkten kriptoloji davet koduyla Quantfury'e kayıt olursanız iki yüz elli dolara kadar bir ödüle sahip olabiliyorsunuz. Ve dediğim gibi işlem ücreti, komisyon ücreti ve fonlama ücreti ödemiyorsunuz. Hisse senetleri alıp satarken, kripto para alıp satarken veya emtia ürünlerini alıp satarken herhangi bir komisyon da ödemiyorsunuz. Bir de dediğim gibi şuna dikkat edebilirsiniz. Dolar T L tarafında, e, ciddi net bir yükseliş hareketliliği var. Burada eğer ben dolarda bekleyeceğim diyen arkadaş varsa, dolar yükselecek, dolardan kar almak istiyorum diyen arkadaşlar varsa, e, bir, e, şu seçeneği değerlendirebilirler. E, eğer dolarınızı Quantfury üzerinde tutarsanız, e, burada F E D faizinin üzerine elli baz puanda Quantfury faiz veriyor ve böylelikle bir pasif gelir elde etmiş oluyorsunuz. Dolar bazında yüzde altı civarı şu anda bir faiz geliri veriyor ve faiz gelirlerini de günlük olarak yatırıyorlar diyebilirim. Bir diğer hususta eğer dolar T L'de yükseliş bekliyorsanız ve bu alanda paranızı burada tutacaksanız ne yapmanız lazım? Bir long pozisyon alırsınız dolar T L grafiğinde. Mesela yirmi dokuzdan bir long pozisyon aldın ve mesela bin doların var içeride.
Dolar T L yirmi dokuzdan mesela nereye gitti? kırka gitti. Senin burada bin doların bin üç yüz elli dolar olur. Hem e, dolar T L'deki artıştan, yani Türk lirası bazlı e, karını arttırmış olacaksın. Hem de dolar bazında bir üç yüz elli dolar da ekstra kar etmiş olacaksın. Bu da dediğim gibi karlılığınızı ekstra katlayacaktır. Özellikle nakitte bekleyen arkadaşlar için. Onun dışında ekstra ekleyebileceğim bir şey yok arkadaşlar. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere. Hoşça kalın.